Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomu farklı bir şekilde çekmek istedim. Bu konu anlatımını bu kez kağıt üzerinden göstereceğim. Hiç uzatmadan diyerek konuma geçiyorum. Arkadaşlar bir önceki videomda çokgenler konusunu işlemiştik. Burada ise düzgün çokgenler konusunu işleyeceğiz. Şimdi ilk önce düzgün çokgen ne demek bunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar düzgün çokgen bir çokgenin tüm kenarlarının ve tüm açılarının eşit olması bize bir düzgün çokgeni vermekte. Mesela A'da ben şunu şöyle bir şey yaptım. Deneme ama. Şimdi arkadaşlar bu bir kare değil mi? Karenin tüm açıları nedir? 90 derecedir ve tüm kenarları birbirine eşittir değil mi arkadaşlar? O zaman bu bir düzgün çokgendir diyorum. Hemen bir alttakine geliyorum. Şurada ise bunun tüm kenarları birbirine eşit. O yüzden bu da bir düzgün çokgendir. Tabii bunun yanında açılarının da birbirine eşit olması gerekiyor. Şuraya geldiğimde ise şu bir paralel kenar değil mi arkadaşlar? Paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirine eşitti. Ve karşılıklı kenar birbirine eşit birbirine eşit değil mi? Bunu dedik. O zaman bu bir düzgün çokgen değildir. Çünkü bunun tüm kenarlarının birbirine eşit olması gerekiyordu değil mi arkadaşlar? Ama mesela bu bir eşkenar dörtgen olsaydı, çünkü hani paralel kenar tüm kenar eşit olacak şekilde yapılsaydı eşkenar dörtgen dörtgen ve eşkenar dörtgen de bir düzgün çokgen olurdu. Şu ise arkadaşlar bu bir düzgün çokgen değil. Çünkü mesela şuradaki kenarı ile şuradaki kenarı aynı uzunlukta mı? Tabii ki hayır. Demek ki bu bir düzgün çokgen değildir. Şuna baktığımda arkadaşlar şurada ne var peki? Şurada bir üçgenim var ve bu üçgenimin tüm açıları 60'ar derece ve tüm kenarları birbirine eşit. Demek ki bu bir düzgün çokgendir. Şuraya baktığımda ise şurada bir yamuğum var. Yamuğun tüm kenarları asla birbirine, yani kenarları birbirine, tüm kenar birbirine eşit değildir. Ve nedir? Yamuğun açıları farklı olduğu için bu da bir düzgün çokgen değildir diyorum ve hemen geçiyorum bir diğer sayfama. Şimdi arkadaşlar N kenarlı bir düzgün çokgenin, tamam mı? N kenarlı bir düzgün çokgenin bir tane iç açısını bulurken, biz ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar n-2 çarpı 180 formülü iç açılarının toplamını veriyordu değil mi arkadaşlar? Ben bu iç açıların toplamını kenar sayısına bölersem düzgün bir çokgenin bir tane iç açısını bulurum. Tamam mı arkadaşlar? Mesela diyelim ki bana bir altıgen verdi. Tamam mı? Altıgenin ama düzgün bir altıgen. Bana düzgün bir altıgen verdi ve bunun bir tane iç açısını istiyor. Bu n benim kenar sayım demekti. 6'dan 2 çıkarırım. 3, pardon 4. 4 ile 180 çarparım. 720. 720 6'ya bölerim. Çünkü bu da kenar sayısı da 120. Demek ki bir altıgenin bir tane iç açısı 120 derecedir derim. Bu bir tane iç açısını veren bir Formül. Hemen şuraya geliyorum arkadaşlar. Burada ise bir tane dış açısını, yani düzgün bir çokgenin bir tane dış açısını bulurken de 360 bölü n formülünü kullanıyorum. Niye 360 dedim? Çünkü tüm çokgenlerin dış açıları toplamı 360 dereceydi. O yüzden ben 360 dereceyi kenar sayısına bölersem bir düzgün çokgenin bir tane dış açısını bulmuş olurum. Arkadaşlar bu kadar basit, yani böyle kurallarımız var. Şimdi bir tane soru çözmek istiyorum sizinle. Hemen bakıyorum soruma. Bir düzgün 12genin bir tane dış açısını bulunuz. Şimdi bir düzgün 12gen diyor. Tamam, yani tüm kenar ve tüm açılar birbirine eşit ve 12gen diyor. Bir tane dış açısını istiyor. Benden dış açıların toplamı kaçtı? 360 derece bölü n, değil mi? Formülümü böyle bir tane dış açıyı buluyordum. Değil mi arkadaşlar? Benden 12genin bir tane dış açısını istemiş. O zaman 360 derece bölü 12 kenar dersem eşittir. Burada benim bir tane iç açısı, yani benim düzgün 12genin bir tane iç açısı kaçtır? 30 derecedir diyorum. Umarım anlamışsınızdır. Hemen geliyorum diğer iki örneğime. Şimdi arkadaşlar şu soruya bakacağız hemen. Diyor ki x kaç derecedir burada? Şimdi şöyle bakıyorum. Bu bir düzgün beşgen. Yani tam düzgün çizemedim ben. Hani şöyle, yani şöyle diyorsunuzdur. Şuraları birbirine eşit diyorsunuz biliyorum. Ben onu tam eşitleyemedim. Hani şöyle şunu şöyle getirip şunu şöyle uzatabilirdim değil mi? Yani düzgün çokgen yapabilirdim. Hani siz onları maruz görün. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz burada. Bu bir beşgen. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam mı? Ne yapıyorum? Burada formülüm n-2. Burada tabii şunun bir tane iç açısını istemiş. N-2 çarpı 180 bölü n formülünden bunun bir tane iç açısını bulacağız. Değil mi arkadaşlar? Şimdi hemen bakıyorum. Şurada tamam mı arkadaşlar? Bu benim bir beşgenim değil mi? 5'ten 2'yi çıkardım. 3. 3 çarpı 180 dedim. Eşittir 540. 540 bölü kenar sayısı yani 5. O da eşittir 108 derece. Demek ki bir beşgenin bir tane iç açısı 108 dereceymiş. Ve benden de x yani bir tane iç açısını istediği için x eşittir burada 108 derecedir diyebilirim. Hemen geliyorum son soruma. Burada ne diyor? Diyor ki bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün iki katı olan düzgün çokgenin kenar sayısı kaçtır? Şimdi bu düzgün çokgenin kaç kenar olduğunu bilmiyorum. Hayali bir düzgün çokgen çizmek istiyorum. Şöyle. Bunun kaç kenarlı olduğunu bilmiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bir açısı bir dış açısının iki katı. Tamam mı arkadaşlar? Şu iç açıyı ele almak istiyorum ve şunu da dış açısını ele almak istiyorum. Diyor ki iç açısı dış açısının iki katı. O zaman burası x ise burası 2x'tir değil mi arkadaşlar? Bir iç açıyla bir dış açının toplamı 180 derecedir demiştik bir önceki konu anlatımımızda. O zaman eşittir şunu diyorum. 2x artı x eşittir 180. Yani 3x eşittir 180 ise buradaki x eşittir 60. Demek ki buradaki bir tane X 60. X neydi burada? Dış açıydı. Demek ki şurası 60 derece. Ben dış açılardan giderek kenar sayısını bulabilirim. Ne derim? 360 bölü n eşittir 60 derim. Çünkü bir tane dış açısını buldum. Ters işlem yapıyorum hemen. 60n eşittir 360 ise n yani kenar sayısı eşittir. Burada 6'dır diyorum. Demek ki bu 6 kenarlı bir düzgün çokgendir diyorum. Arkadaşlar umarım videomu anlamışsınızdır. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, evde kalın.